Bugün ev sahibi geldi. Tam dört aydır ev kirası vermemişsin. Ya ödeyin ya da çıkın diyor. Neden ödemiyorsun?
Niye karı? Sen bilmiyor musun? Neden ödemediğimi sen bilmiyor musun? Bana niye yardımcı olmuyorsun? Domuzdan yana mısın, benden yana mısın? Evim kira, yetmez para. Kullar verdi bana ceza. Öldürüyor yokluk beni, acıların erkeğiyim. Evim kira, yetmez para. Kullar verdi bana ceza. Öldürüyor yokluk beni, acıların erkeğiyim. Vermiyorlar aylık asam, bir gün doyar, bir gün doymam. Yazıyorlar her gün ferman, acıların erkeğiyim. Ben dertlerin erkeğiyim.
Bu hayatı çekemem. Gençliğim gitti. Yeter artık be, yeter. Beraber hayat bitti. Boşa beni.
Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Sen benim hayat arkadaşım.
Ah felek ah. Keşke sevmez olaydın. Beni görmez olaydın.
Gördüm bir kere işte, ne yapayım, elimde mi gördüm. Ah, ah. Üstümde yok, başımda yok. Gömülecek mezar da yok. Sırtımızdan geçinen çok. Ben soğanın erkeğiyim. Bilmem neyin erkeğiyim. Karı haklı, çocuk haklı. Ah ah, para seni ne yapmalı? Erkekliğim nerede kaldı? Ben soğanın erkeğiyim. Acı soğan erkeğiyim. Yemedim, yedirdim. Giymedim, giydirdim. Allah seni yedi kat yerin dibine soksun. Anan seni doğuracağına bir kalıp sabun doğursaydı. Alıp yüzümü yıkardım, kaldırıp atardım. Ben ne biçim erkeğim? Soğan erkeğiyim, soğan.
Kocacığım sen neler söylüyorsun? Soğan erkeği de nereden çıktı?
Çıktığı yeri karıştırma. Erkek olsun da nereden çıkarsa çıksın.
Olamaz. Ben komşuların yüzüne bakamam. Onların diline düşemem.
Vay gösteriş budalası karı vay. Ula benim erkekliğimle komşuların ne ilgisi var?
Olmaz olur mu? Sonra herkes bana ne der?
Sana soğan erkeğinin karısı derler. <laughs>